Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nden herkese selamlar, sevgiler. Az önce Fırat Görgel Başkanımız devir teslim törenini gerçekleştirdi ve makama oturdu. Şu an tebrikleri alıyor. Biz hemen diğer odada Dulkadiroğlu Belediye Meclis Üyemiz Sayın Mehmet Beşen'in yanındayız. Artık iş zamanı, icraat zamanı diyoruz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Şeref Bey, sağ olun. Ben öncelikle bugün idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'nin tüm İslam alemine, Kahramanmaraş'ımıza, hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Yine buna akabinde idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in, Ramazan Bayramı'nın tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii ki çok yoğun bir seçim çalışması yaptık. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel Bey, yine diğer yandan 12 Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Toptaş Bey mazbatalarını aldılar. Çok heyecanlı bir gün bugün. İnşallah bugünden itibaren Kahramanmaraş'ımızın çok hızlı bir şekilde ayağa kalkması için birlik beraberlik içerisinde meclisimiz tabii ki bildiğiniz gibi bir renkli bir meclisimiz oldu.
Evet, onu soracağım.
Evet.
Yani renkli bir meclis. Çalışmalar nasıl olacak? Nasıl süreç ilerleyecek? Siz bu işin esasında en başında olacak kişilerden birisiniz. Diğer partilerle ilişkilerde.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şeref Bey, tabii ki burada ben yok.
Evet.
Burada biz varız. Biz Kahramanmaraş için burada varız. Bizleri bu halkımız seçti. İşte ben Dulkadiroğlu'ndan Büyükşehir'e geldim. Yine AK Parti'den, yine Yeniden Refah Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, İYİ Parti'den arkadaşlarımız mecliste Kahramanmaraş'ımızı temsil edecekler. Tabii ki burada uyum çok önemli. Biz burada tek gayemiz Kahramanmaraş'a uyum içerisinde hizmet etmek. Çünkü biz burada kendimizi düşünürsek, farklı bir şekilde kafamızı çalıştırdığımız zaman kaybeden biz olmuyoruz. Kaybeden Kahramanmaraş'ımız olur.
Aynen öyle.
Bizim de böyle bir şeyi bu şehre yaşatmaya hiçbir şekilde hakkımız yok. Biz tabii ki AK Parti olarak Türkiye genelinde beklemediğimiz bir seçim sonuçları çıktı. Yine akabinde Kahramanmaraş'ta da bu şekilde bir cereyan etti. Ama tabii ki yine büyükşehir ölçeğine baktığımız zaman Fırat Görgel Başkanımızın burada başarısını görüyoruz. Türkiye ortalamasının yine üzerinde bir oy alarak Kahramanmaraş halkının teveccühüyle bu göreve seçildi.
Üzerinde.
Tabii bu bizleri fazlasıyla memnun etmektedir. Bizler Fırat Görgel Başkanımıza sonuna kadar yanında olacağız, destek olacağız. Gerçekten seçim çalışmalarında sahada da gördük. Başkanımıza çok büyük bir halkımızın teveccühü olduğunu gördük. Çok büyük beklentiler var Kahramanmaraş halkının Fırat Bey'den. Biz de bu insanların bize olan güvenini boşa çıkartmamak için tüm gayret ve çabayı sarf edeceğiz. Bildiğiniz gibi biz Kahramanmaraş'ta Büyükşehir'de %42 gibi bir oy oranıyla seçildik. Ama Şeref Bey, şunu çok açıkça ifade edebilirim ki biz Kahramanmaraş'ın %100'ünün oyunu almışız gibi bu şehre hizmet edeceğiz. Bundan hiç kimsenin Endişesi olmasın. Herkesi kucaklayacağız. Meclisimizde kucaklayacağız. Halkımızla kucaklayacağız. Çok güzel bir iklimde bu şehre hizmet etmeye çalışacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.